Şu an bir sıfır sen öndesin.
Artık bundan sonra bir bir ulan.
Bir dakika bir dakika lan. Kanka! Oğlum Barış gel geldi lan.
Barış Gay demesen daha hoştu ama. Barış Gay ne oğlum ya? Barış G G. Barış Gay ne lan? Allah'ım sabah sabah sen benim bütün günahlarımı affet ya Rabbim, küfür etmek istemiyorum artık ya. Selamlar bu otuz kişiler. Güzel halen güzel. Hepsini vuracak. Hile bile dinlemeyecek bugün. Hepsini vuracak. Arkadaşlar şu an. Bir dakika. Hile bile dinlemeyecek bugün. Hepsini vuracak. Nesin be sen? Ne boksun be sen? Gel. Oğlum wallhack değil bu, duvarın içine falan gir.
Barış G'yi gömeceğiz ya.
Sen bana niye gömüyorsun la? Yarıda böyle sanki. Ooo kaç? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on demeyecek, on beş saniye havada kaldı bayvan. on beş saniye. Seni var ya on beş kere.
Abi hileler bitti abi abi.
ربط الأحزمة والتوجه نحو الحاوية نحو منطقة جورجوبول.
Allah kabul etsin kardeşim.
ما نريد أكبر نزال في لعبة الببجي.
Allah kabul etsin. Amin, amin, amin.
أبي أبي go to go to جورجوبول.
Amin, amin, amin. Abi değil, amin. I am coming to Georgopol. Amin ama amin. Allah kabul etsin kardeşim. Oğlum ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Sen bir de kör ol. Çok zorlu bir yerdeyik. Bir dakika. Gel buraya. Hadi be.
Selamun aleyküm.
Kaçtı ya. Değiş abi. Oğlum. İkisinin bir tanesinin içinde galiba. Aynı. Yes be. Abi nereden yolladı bana?
Seni var ya on beş kere kafa.
Abi
Selamun aleyküm.
ananı avradını ama biz burada ya gerçekten beni ulan
وين تنزل؟ والله العظيم انت تقول لي مكانك انا
A few moments.
انزل.
oğlum sen iki saattir ne anlatıyorsun ya? Vallahi bokunu çıkardınız uçağın, ben gidiyorum, hakkınızı helal edin ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan bu oyunda YouTuber var lan. Bu oyunda YouTuber var lan. Bak Barış G yazıyor ya.
Ya oğlum s**eceğim Barış G'nizi ha. Ne lan bu Barış G ne anasını satayım.
Barış gay yazıyor lan dedi orada ya. Lan nereye mi gay?
Her
الو الو.
Lan oğlum al.
تحالف تحالف.
Ya ne na ta alo diyorsun.
عالجسر عالجسر بالاخير.
Ne? Adres ver bu. Oha.
ما اقدر والله والحسين ما اقدر.
Come to you know Pochinki Pochinki. Hey.
Poçinki ta alo.
تحالف بوشنكي.
Kayıt alo to Pochinki. Tayyar. Arkadaşlar temel size bir translate edeyim. Çocuk dedi ki nasılsın? Ben dedim iyidir. Sen nasılsın? Arapça diliyle. O dedi ki güzel abi. İşte ta alo işte abi demek gibi bir şey. Ben de abim ta alo diyorum. Ben abim diyorum. O abi diyor. İşte Pochinki'de buluşalım, beraber oynayalım falan muhabbeti, bilginiz olsun.
İnandım inandım tamam.
Saat hareket edelim. Siz bir bok görmeden açın hileyi, beni görün. Allah belanızı versin. Yapacağınız için ben ta
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Lan nereye mi gay?
iki anasını satayım. Yani gak, tam son saniye kalktım. Baba geldi. Ananı
Seni var ya on beş kere kafa.
İzlerken video hoşunuza gittiyse abi lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz diğer videolarda geçip izleyebilirsiniz. İzlemediğiniz video varsa kanalıma da, eğer bunları izlediyseniz izlemediğiniz videolar için kanalıma da bakabilirsiniz abi. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.